Türkiye'nin sorumluluk sahası genişlerken uzay çalışmalarında ilkleri gerçekleştiren, otonom sistemler ve robotikte dünyayla rekabet edebilen, siber vatanı koruyan ve örgütleyen, yenilikçi ve rekabetçi haberleşme teknolojileri geliştiren, bilgi sistemleri inşa eden, sağlık, ulaşım ve enerji sektörlerine teknoloji yoğun başlıklarda katkı ve katılım sağlayan Türk Savunma Sanayi. Modern savunma sanayimizin tesis edilmesi amacıyla başlayan yolculuğumuzun anlam ve önemi gün geçtikçe artmaktadır. Sektörümüzün yıllar içindeki istikrarlı gelişimi, yetişen insan kaynağımızla beraber derin bir bilgi birikimini de açığa çıkarmıştır. Milli savunma sanayimizin bu çok kıymetli yetkinliği, yüksek teknoloji girdili alanda ülkemizin yolunu aydınlatmaktadır. Savunma ve havacılık sanayimiz halen Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerimizin modernizasyonunu sağlayan en önemli kaynak mesabesindedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bağımsız politikalar neticesinde özgün tasarım ve yerli üretim kabiliyetlerine erişen teknoloji ekibimiz, bölgesel ve küresel meydan okumalar karşısında Mehmetçiğin yanında olmaya devam etmektedir. Muharebe sahasında kendini kanıtlayan platform ve sistem seviyesi milli savunma sanayi ürünlerimiz, iç güvenlik operasyonlarında kuvvet çarpanı olurken, sınır ötesi harekatlarda milli güvenliğimizle bölge barış ve istikrarına katkı sağlamaktadır. Polisimizden jandarmamıza, sahil güvenliğimizden kara, hava, deniz kuvvetlerimize kadar savunma ve güvenlik teknolojilerinin tasarlanması, geliştirme ve seri üretim faaliyetleri etrafında güvenlik kuvvetlerimizle koordinasyonumuz güçlenerek devam etmektedir. Son dönemdeki atılımlardan sonra ambargo ve yaptırımlarla karşı karşıya kalan savunma ve havacılık sanayimiz, üretim döngüsünü platform seviyesinden kritik alt sistemlere varıncaya kadar süratle genişletmektedir. Özgün tasarım, yerli sanayi ve milli mühendislik anlayışıyla geliştirilen binlerce ürünü güvenlik güçlerimizin envanterine verirken harekat etkinliği yüksek çözümlere odaklanılmaktadır. Mehmetçiğin imkan ve teknoloji açığı oluşmasın diye sanayi ordumuz kararlılıkla çalışmaktadır.
Modern bir savunma sanayinin tesisi için gerekli altyapılar başkanlığımız koordinasyonunda inşa edilirken, savunma sanayinde Türkiye'nin dışa bağımlılığına son verecek nitelikte kritik tesisler hizmete alınmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı olarak beraber yürüdüğümüz her ölçekten yüzlerce firmamızla, işçisinden mühendisine, yetişen gençliğimizden bilim insanlarına on binlerce savunma sanayi çalışanımızla güçlenen ekosistemimiz ülkesi ve milletine güven vermektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde izlenen bağımsız politikalar neticesinde savunma ve havacılık sanayimiz gelişimini sürdürmektedir. iki bin iki yılından bu yana savunma ve havacılık sanayi olarak proje sayımız yedi yüz ellinin üzerine çıkmış, sektör ciromuz on milyar dolar barajını aşmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağladığı ivmeyle bu projelerin yaklaşık yarısı son beş yılda başlatılmıştır. Son dönem ihracatımız üç milyar doların üzerinde gerçekleşirken küresel pazarda gelişmiş sanayilerle rekabet alanımız genişlemektedir. Türkiye'nin sorumluluk sahası genişlerken öncü askeri teknolojileri tasarlayan, geliştiren, üreten Türk savunma sanayi görevinin başında. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı. İstiklal ve istikbalimiz için.